Değerli misafirlerimiz, Pamukkale Belediye Başkanı Haydi efeler! Fatma Zehra Uçar, Fırat Kıyak, Hatice Hiranur Tat. Maşallah.
Hakikaten ben de e, bu güzel tabloyu görünce yaptığımız işin, daha doğrusu belediyemizin ve başkan yardımcımızın öncülüğünde yapılan, daire müdürlüğümüzde yapılan işlerin ne kadar çok önemli olduğunu gördüm. Bu küçük kardeşlerimizin, minik kardeşlerimizin spor alanlarındaki yaptığı mücadele, bizim de belediye olarak koyduğumuz, tabii ki halk eğitim hocalarımızı da bu arada kutluyorum yürekten. Ee, bu anlamda güzel bir etkinlik olmuş. Hem mahalle adına hem e, ben kendi ilçem adına bu e, katkıyı koyan, emeği veren tüm arkadaşlara, hocalarına sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bizim bu anlayışımız spora, biliyorsunuz Ulu Önder Mustafa Atatürk'ün de çok önemsediği bir, ben sporcunun ahlaklısını ve çevik olanını severim diye yola çıkmıştı. Ben de bu minik kardeşlerimizin bizden aldıkları kursu daha da ileriye götüreceklerini, daha başarılı e, sporcular yaratacağını yürekten inanıyorum. Evet, şu anda yolun başındalar ama zaten büyük sporcular, bu işi gönül veren insanlar bu yaşta eğitim alarak yoluna devam ediyorlar. Bu anlamda biz de belediye olarak halk eğitim hocalarımızdan aldığımız destekle bunu daha da geliştirerek, daha da daha farklı alanlarda, daha sportif alanlarda da güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Bu anlamda katkı koyan müdürlerime ve tekrar başkan yardımcıma teşekkür ediyorum. Bütün sporculara başarılar diliyorum. Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Kutluyoruz. Branşımız kıymetli hocalarıyla
Hadi el sallıyoruz, bir de el sallayalım.
Efendim, Denizli ili
Kim hamle yapacak? Sen mi yapacaksın? Ne yiyorsun sen? Pamuk şeker. Sen zaten şekersin. Sen ne yiyorsun?